Merhabalar. Bugünkü konuğumuz Berkay Erten. Kendisi yurt dışında çalışıyor. Senior Software Engineer olarak. Aynı zamanda DevOps Engineer gibi işler de yapıyor. Kubernetes sertifikası var. Bu bugün zaten bugünkü konuyla da biraz ilgili. Bugün Docker nedir? Genel olarak konuşacağız. Hemen sorulara başlayalım. Genel olarak Docker nasıl ortaya çıktı?
Evet.
Yani nereden çıktı?
Aslında şöyle başlayabiliriz belki. Developerlarla sistem adminleri arasında süre gelen hep bir benim makinamda çalışıyor sendromu vardı. Biraz aslında o sürtüşmeyi veya anlaşmazlığı kolaylaştırmak için çıktı diyebiliriz belki. E, zaten Docker'ın kendi resmi sitesinde de bir kodun yazılmasından işte production'a alınması arasındaki gecikmeyi kısaltmayı amaçlayan bir konteynerizasyon platformu olduğunu söylüyor. Yani aslında e, özetle bir container platformu diyebiliriz.
Peki container nedir? Yani genel olarak tanımı nedir container?
Aslında container dediğimiz şey bir uygulamayı paketleyerek içine bütün bağımlılıklarını da koyarak izole bir şekilde nasıl diyelim host kernelin içinde, host operating sistemin içinde çalışmasını sağlayan mekanizmanın adı.
Docker bir ürünün adı, container o ürünün türü yani. Başka türler de var tabii, değil mi? Onu söylüyor.
Evet.
Peki bu anlattığın tanıma şey de uyuyor. Virtual machine de uyuyor. İşte bir şeyin makinenin içinde çalışıyor. Aradaki fark ne?
Aslında container uygulamayı proses seviyesinde izole ediyor. Virtual machine dediğimiz kavram ise uygulamayı operating system seviyesinde izole ediyor. Yani mesela biz bir virtual machine'den bahsettiğimiz zaman içinde fiziksel server, onun içinde host işletim sistemi, onun içinde bir hypervisor yani VirtualBox veya VMware gibi, onun içinde bir guest operating system, onun içinde de bizim uygulamamız çalışıyor. Ama Docker'la çalıştığımız zaman veya container'la çalıştığımız zaman diyelim konsept olarak direkt host operating sistemin içinde bir container engine çalışıyor. Onun içinde bir container var. Container'ın içinde de bizim uygulamamız çalışıyor. Dolayısıyla ikinci bir operating system katmanı yok.
İkisi de aynı anda kullanılıyor tabii, değil mi? Virtual Machine daha büyüğü, container daha küçüğü. Yani Virtual Machine içinde de container koyabiliyoruz.
O da mümkün.
Evet.
Evet.
Yani değil mi? Yani o açıdan eğer ikisi de şeyse iç içe de kullanılabiliyor. Yani birbirinin alternatifi değil, öyle bakmak lazım.
Evet.
Şimdi Docker'la ilgili baktığımızda iki kavramı çok görüyoruz. Birincisi imaj, öbürü de container. Kafa karışıklığı oluşuyor. Hani ikide bir cümleler böyle container diyorlar, imaj diyorlar. İmaj mı, container mı? Aradaki fark nedir? Onu açıklayalım.
Evet. Aslında Object Oriented programlama dilinden bir örnek verecek olursak burada class ve instance arasındaki ilişkiye benziyor. Yani imaj bizim class'ımız, yani başka bir dille söyleyecek olursak mesela yemek tarifi. E, container ise pişmiş yemek. Yani ondan, o tariften ürettiğimiz elle tutulur, çalışan, uygulamamızın da içinde olduğu o komponentin adı container.
Evet.
Evet,
Bir imajdan birden çok container yapabiliyoruz. Hatta replikalar yapıyoruz ama orijinal bir tane imaj oluyor. Değil mi?
evet,
Bizim amacımız önce o imaj üretmek. Ondan sonra da ondan bir container yapmak. Direkt böyle container yapamıyoruz. Yani ben bir tane container açayım diyemiyorsun. O da bir imajdan gelmesi lazım.
evet, evet.
Değil mi? Biz peki şöyle Docker deyince bir sistemden bahsediyoruz ama bunun Docker Engine'i var. Bir de Docker CLI komut satırı terminalden kullandığımız şey var. Bunlar nedir?
Aslında Docker CLI'dan önce Docker Engine buradaki Docker platformunun server side tarafındaki komponenti. Yani işte konteynerları orkestra ediyor veya manage ediyor diyelim. Orkestrasyon biraz daha farklı bir şey. E, işte onu start et, bunu stop et veya yeni bir imaj yarat, volümlere ulaş gibi o mekanizmayı yönetiyor. Ayrıca işte network'ü birbirine bağlıyor. Bir de ona ek olarak dışarıya bir API veriyor ulaşılabilmesi için. Docker CLI de işte o API'ye ulaşan bir client side tool'u. Lokal soketlerle veya REST API'lerle ulaşabiliyor. Genellikle soketle tabii ki ama Docker Engine diğer tool'lar da kendisine erişebilsin diye REST ile de dışarıya şeyi, hizmetini açıyor.
Sonuçta CLI terminalden kullanacağımız bir araç. Değil mi?
Evet.
Peki bu terminal bilgisi biraz gerekiyor, değil mi Linux'u kullanma? Yani biraz Linux becerisi istiyor. Yani arayüzde böyle düğmelerle yapacağımız bir şey değil çok fazla.
Evet. Temel Linux.
Yani o tarafı da var.
Evet.
Bunu niye söylüyorum?
Tabii en azından hı hı.
Biz, biz eğitim verdiğimizde insanlara Docker'ı öğrenmeden önce biraz Linux en azından temel düzeyde öğrenin dediğimizde bana Linux lazım değil gibi şeyler diyorlar.
Yok, mutlaka.
Öyle bir şey yok. Bir de hatta hani bazı kelimeler direkt, değil mi? Linux'tan alma kelimeler PS gibi yani. Hani o bilirsen burada anlaşılırsın. Sonuçta operasyon yapıyorsun. Biraz aşağıda geliyor.
Evet.
CLI'da bir araç sonuçta, komut satırı aracı gibi. Şimdi Docker file diye bir file var.
Evet.
Adı Docker file olan hani yani Docker'ın bir file'ı anlamında değil. Adı Docker file olan bir file var. Nedir bu?
Evet. O da Dockerfile'da aslında bizim bu az önce de söylediğim reçeteyi yazdığımız, tekrar tekrar her şeyi tekrar yazmayalım diye deklaratif bir şekilde nasıl bir imaj oluşturmak istediğimizi söylediğimiz, işte şu imajı baz alsın, onun üzerine bunları eklesin, şu kütüphaneleri yüklesin, bu dosyaları kopyalasın gibi adım adım yapılmasını istediğimiz stepleri yazdığımız o şeyin adı. Nasıl diyeyim? Dediğim gibi reçetenin adı.
Reçetenin, dosyanın adı.
Evet. Şöyle bir fayda da sağlamış oluyor. Hem şimdi Docker CLI'dan da biz birçok şeyi yapabiliyoruz ama o imperatif bir şekilde yapmış oluyoruz. Docker file kullandığımız zaman deklaratif yapıyoruz bunu. Yani bir
Yani terminalden biz komutlarla şunu yap, bunu yap, bunu yap demek yerine Dockerfile'la ne yapılacağını toptan söylüyoruz. Deklaratif dediğimiz o. Değil mi? Yani baştan söylüyoruz şunları şunları yap diye her sefer seni şey yapmayalım diye.
evet, evet,
Geliştirici yapıyor bunu, değil mi? Developer'ın görevi.
evet. Kesinlikle.
Yani developer bunları da bilmek zorunda.
Ayrıca bu bir dosyada tutulduğu için versiyon kontrol sisteminin de bir parçası oluyor. Yine terminalden yazmaktan farklı olarak o da aslında çok büyük bir avantaj.
Bir dosyaya yazıyoruz. Birisi yazıyor, ben de kullanabiliyorum. Benim makinemde kullanılıyor.
Evet,
Yoksa ben de açacağım. Docker CLI'den bir sürü şey yapmak zorunda kalacağım. Öyle bir şey yapmıyoruz. O çalıştırıyoruz.
evet,
Değil mi? Yani o şekilde hallediliyor.
evet. Bir de burada Dockerfile'dan bahsetmişken Docker'ın layer yapısından bahsetmezsek olmaz da diye düşünüyorum. Bu aslında Docker layer'ları stackliyor. Yani bizim Dockerfile'ın içine yazdığımız o adımları kendisi stackliyor ve aynı zamanda cache'liyor. Yani diyelim ki biz 5 adımlık bir reçete yazdık. E, üçüncü adımdan sonrasını değiştirmek istiyoruz. O üçüncü adıma kadar zaten cache'lenmişti. Sadece dördüncü ve beşinci adımı değiştiriyor. İlk üç adımı direkt cache'ten getiriyor.
Ve bu her layer aslında immutable. Yani siz bu sefer üçüncü layer'ı da sileyim, ben baştan yazayım dediğiniz zaman dördü, beşi, ondan sonrakileri de bozmuş oluyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla yeniden yapmanız gerekiyor.
Her şey onun üzerine. Layer o yüzden diyorum.
Evet.
Her şey onun üzerine bina edilmiş.
Evet, onun üzerinden. Bir de diyelim ki başka bir imaj yarattınız bundan bağımsız olarak. Onun da kullandığı ortak layer'lar varsa onları da reuse etmiş oluyor aynı zamanda.
Zaten böylelikle daha az dosya indirmiş oluyor.
Yani
Çünkü çok uzaktan bir sürü şey indiriyorsun. Bundan da kurtulmuş oluyoruz.
evet.
Değil mi? Bir yararı da var tabii.
Evet, doğru.
Şimdi bunlar server araçları. Yani sunucuda kullanıyoruz. Ama Docker Desktop diye de bir şey var. Bu nedir?
Evet. O da aslında Docker CLI'dan hem Docker CLI'yi hem de Docker Engine'i içinde bulunduran, konteynerları görselleştirmek için ve yönetmek için kullanılan bir masaüstü aracı.
Yani kolay, daha kolay görelim, ne yapıldığını görelim. Yani ekranda imajları görelim, konteynerleri yönetelim, başlatalım, durduralım gibi bir araç.
Evet. Özellikle development ortamında sıkça kullanılan e,
Evet. Ama bu, evet, developerların kullanacağı bir şey. Ancak hani CLI bilmeden de işi kurtaramıyoruz.
evet.
Çünkü serverda yapacak başka yerlerde her zaman bu yok, elimizde yok.
Evet.
Masaüstü adı üstünde kendi masanın üzerinde serverda bir şey yok. Yani yine temel bilgileri hallediyor.
Evet.
Hani biraz karışıklığı gideriyor gibi gözüküyor ama yine de CLI'yi de bilmek gerekiyor tabii. Yani kolaylaştırmıyor işleri.
Evet. Birbirinin alternatifi değil. İkisini de bilmek gerekiyor.
Evet. Bir konuda Docker Compose diye bir şey var. Bu nedir?
Docker Compose'da aslında multi container e, e, yapmak istediğimiz zaman, yani çoklu konteynerlarla çalışmak istediğimiz zaman bu sefer onu deklaratif olarak yazmanın yöntemi. Yani işte bu burada o Docker Compose'un bir YAML formatında yine dosyası var. Orada biz bütün deklarasyonu yapıyoruz. Ben bu konteynerlerin olmasını istiyorum, şu volümlere sahip olmasını istiyorum, böyle bir network içinde konuşmasını istiyorum gibi ayarları baştan söylüyoruz. Tek seferde bütün bu setup'ı çalıştırıp durdurmaya yarayan tool'un adı da Docker Compose aslında.
Evet. Yani Dockerfile'ın kendisi bir tane container oluşturmak için. Docker Compose'da birden fazla container'la yapmak için.
Evet.
Ama bu böyle lüks, çok az yapacağımız bir şey değil. Zaten bütün uygulamalar, değil mi? Özellikle mikroservis gibi şeyden sonra yani bir sürü uygulama var. Hepsini açmak lazım. Bir sürü container açmak lazım. Onların birbirini de görmesi var. Öyle de bir sorun var.
Evet.
Yani Docker'ı sadece yapmak yetmiyor. Compose'la da birbirini bağlamak da gerekiyor tabii.
Evet. Özellikle lokal ortamda çalışmak için e, Artık Docker file yeterli değil mikroservis setup'ında.
Ben Docker file'ı sanki developer bir dev tarafı, hani Compose'da Ops tarafına yönelik gibi yani o, o tarafa yakın.
Oraya biraz daha yakın. Evet.
Sen bu tarafı yapıyorsun, o tarafı da yapıyorsun gibi. Bir de Swarm diye bir şey var.
Evet. Evet. Swarm da aslında biraz orkestrasyon tarafında bir ürün. Yani bu containerların daha ziyade deploy edilmesi, deployment aşamasındaki kontrollerinin yapılması, birden fazla makinede veya node'da çalışması, işte scale edilmesi gibi biraz daha bu high availability yönüne yönelik bir ürün. Orada işte kendi içinde service discovery'si var, load balancer'ı var. Bu şekilde bir nevi Kubernetes'in biraz daha,
Ha, bunları Kubernetes yapmıyor mu diyecektim o zaman.
evet, onun biraz daha basit bir örneği, biraz daha learning curve'ü Kubernetes kadar yüksek değil.
Öyle bilmiyormuş. Kubernetes yapıyor diyor.
Daha şey developer friendly diyeyim. Bir tool o da.
Evet. Benim kişisel görüşüm, Swarm'u biraz daha iyi yapsalardı Kubernetes belki hiç olmayacaktı. Docker bu kadar yani bir devrim yapmışsın. Docker oluşturmuşsun. Değil mi? Sen çıkıyorsun, birisi Kubernetes geliyor, seni içine alıyor.
Evet.
Her şeyi ben yönetirim diyor. Sen yap onu işte. Onu oraya da yap ama o kadar hani o olaya karışmayayım demişler.
Evet.
O karışanlar da Kubernetes oluyor ama Swarm'da birçok şeyi yapıyor, değil mi? En temel işleri yapıyor.
Evet.
Son bir soru soracağım. Hani genel bir soru. Her developer Docker bilmek zorunda mı? Bu çağda yani bu yüzyılda ya da artık yüzyıl demeyelim ya, bu 10 yılda.
Ee, evet yani artık Docker olmazsa olmaz haline geldi kesinlikle. Çünkü yaptığınız uygulamayı biriyle paylaşmak isteseniz bile Docker'ın bir sefer build et, her yerde çalıştır özelliği var ya.
Evet.
O yüzden ben onu bir yere yükleyip sen de bunu dene diyebilirim başkasına veya sen bunu test et, sen bunu canlıya al diyebilirim. Tek bir artifact üzerinden bunların yapılmasını sağlıyor. O yüzden developer için de kesinlikle bilinmesi gereken bir tool yani.
Koşul olan bir şey.
Evet.
Şimdi bunu niye söylüyorum? Üniversiteyi bitirmiş, ben developer olacağım deyip işte programlama dillerini öğrenmiş insanlara ya o yetmez, REST öğreneceksin, database öğreneceksin falan diyoruz. Hadi onu kabul ediyoruz diyorlar. Ama DevOps'a lazım dediğinde ya ne yaptın falan diyorlar. İş ilanlarında herkes şikayetçi ya. Bir sürü şey yazıyor falan. Biz de anlatmaya çalışıyoruz onlara. Onsuz olmaz çünkü niye?
Sen bir işe girdiğinde sana atacaklar, orada Docker file olacak. Senin dosyanda küçük Hello World yapsan bile Docker file oluyor. Göreceksin yani. Hani birilerine sor, tamam yardım etsinler de hiç bilmiyor da olmaman lazım yani. Junior bile olsan göreceksin orada şey yapacaksın. Hani çalıştığın ama ilk gün yani day one'da göreceğin şeyler bunlar.
Evet. Tabii.
O yüzden de,
Artık kimse database veya diğer işte message queue gibi tool'ları da zaten kendisi lokaline kurmuyor.
evet,
Yani onlar da giderek azaldı. Çünkü çok hızlı, çok fazla teknoloji denediği için insanlar hemen bir Kafka yükleyeyim, bir PostgreSQL koyayım demek için bunların public imajlarını hemen bilgisayarlarına bir dakika, 2 dakika içerisinde kurup uygulamayı ona bağlayıp uygulamayı da Docker içerisinde çalıştırıp hemen ayağa kaldırıyorlar.
diyorlar. Evet. Bunu Bunlar benim için de mesela ben her şeyi kendim kurma yanlısı olduğum için eğitimlerde falan onu yapmaya çalışıyorum ama zorlanıyorum.
Evet.
Kafka kuracağım, RabbitMQ kuracağım. Makineden makine değişiyor. Bu makinede kuruluyor, öbüründe kurulmuyor. Problemler oluyor falan. Halbuki Docker indiriyorsun.
Evet.
Sadece developer için de değil, bir tane araç var. Hatta yapay zeka araçları var. Hazır Docker içinde her şey kurulu. Sen onu indiriyorsun, çalışıyorsun, server ayakta.
Evet.
Sonra da bağlanıp ne yapacaksan yapıyorsun. O tarafı da var.
Evet.
Sadece hani yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum. Developer'a da lazım ama siz database'lere de işte message broker her uygulamaya da lazım. Bu şekilde hani bunsuz artık olmaz. Zaten kullanmayan firmalara da sorduğumuzda diyorlar ki geçeceğiz. Yani büyük firmalar bile hiç geçmeyeceğiz demez.
Evet.
Hani hatta kendisinde yok Docker biliyor musun diye sorarlar. Çünkü geçeceğiz diye. Yani biz geçeceğiz mecburuz diye. Artık Cloud, Docker onlardan bir tanesi oldu.
Evet. Bir de yani şöyle de bakmak lazım. Aslında konteynerizasyon ilerideki birçok adımı da önden unlock etmenizi sağlıyor. Yani Kubernetes kullanacaksanız oraya Cloud'a gidebilirsiniz.
Cloud'a gidiyorsun, değil mi? Yani bu Docker bunun temeli.
Cloud'un direkt mesela containerları deploy eden tool'ları var. Yani siz container veriyorsunuz, o containeri ayağa kaldırıp bir port üzerinden dışarıya, dış dünyaya, internete açıyor. Ama elinizde Docker yoksa daha bunu da kullanamazsınız.
Evet.
Yani.
Her şeyi ona göre yapmışlar. İşte asıl hani kişilerin birçok yeni öğrencilerin hani yeni girenlerin çok kolay kavramadığı şey senin de tercihin değil. Birileri sen bunu bil diyor. Her şey onun üzerine bina ediyor. Sen bunu bilmeyince zaten Docker bilmeyince Kubernetes olmuyor. Kubernetes olmayınca Cloud'u kullanamıyorsun. Sonra ne oluyor? Elinde hiçbir şey kalmadı. Yani asıl ABC'nin A'sını kaybettin. Ondan sonrası zaten önemi yok. Yani mecburen bilmek gerekiyor o açıdan. Peki zor mu yani? O kadar da zor değil eğer development kavramlarına.
Evet, yani başlaması çok kolay.
Hani temelde iş görüşmelerinde ben biraz biliyorum demek de çok zor değil yani, değil mi? Yani kimse sana şöyle Kubernetes'i yönet, Docker'ları yönet falan onu demeyecek yani.
Evet, evet,
Biraz anla yeter.
evet. Bir de yani predictable ve stable bir tool. Dolayısıyla Çok fazla hata da almıyorsunuz. O hataları çözmekle çok fazla uğraşmıyorsunuz. İlk başlarda, yani Hello World seviyesinde uğraşanlar için söylüyorum.
Evet, yani zorlanmıyorsun.
Çok karmaşık değil.
Çok, evet, çalışıyorsun, yapıyorsun, yapıyor, görüyorsun.
Evet, hemen bir tane imajı build et, çalıştır, kullanabilirsiniz hemen.
Evet. Evet. Zaten seni o işlerden kurtarmaya çalıştığı için, asıl amacı olduğu için, yani indir diyorsun indiriyor.
Evet.
Kurul diyorsun kuruyorsun. Öyle çok problem olmuyor. Ancak Docker Desktop gibi şeylerin kurulması, yani ilk kurulum biraz zor olabilir. Yani makineye göre değişiyor.
Evet, özellikle Windows kullanıcıları için.
Evet, Windows için eskiden kabus gibiydi. Yani Linux dünyası yıkılıyor. Mac'çiler kullanıyordu. Ben de Windows'ta ısrar ettiğim için oraya ulaşana kadar virtual machine'lerle uğraşmak, VirtualBox kurmak, onun üzerine falan yapıyorlardı.
Evet.
Sonra Allah'tan kolaylaştırdılar işi.
Çünkü Linux'ü zorunlu tutuyor Docker. Eğer Windows kullanıyorsanız bile önce bir Linux e, sanal makine kurmak gerekiyor.
Evet.
Onun üzerine Docker kuruyorsunuz.
Biraz biraz Microsoft da bu konuda yaklaştı. Yani Windows'un Linux araçlarını kullanabilmesi için araç yaptı yani. O zaman ne oldu?
Evet.
Yani Windows artık şey gibi kullanılabilir oldu. Yani Linux'a yaklaşınca onlar da Windows'a yaklaştı. Aradaki şey azaldı, kolaylaştı. Artık yani niye bunu söylüyoruz? Hani Docker Container ya ben Cloud nereden kullanacağım? Cloud hesabım yok falan değil. Al Docker Desktop'la Windows'tan hani çok yavaş bir makine değilse öğrenebilirsin. Hani yavaş yavaş da ilerletirsin. En temel şeyleri yaparsın. Evet, sohbetimizi bitirebiliriz. De yararlı bir şey oldu. Docker nedir genel konuları konuşmuş olduk. İyi günler diliyorum herkese.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.